Yeni yıla saatler kala büyük bir heyecan içerisindeyiz efendim. Bugün finalimiz gerçekleşecek ve 2022'ye saatler var. Hemen bu heyecanla sevgili Deniz'in zilini çalıyorum. Kartal'dayız efendim bu arada. Hadi bakalım yeni yıl güzel bir yıl olsun diyelim. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Zuhal Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Ah merhaba, hoş bulduk.
Bugün sizi Maya ile karşıladık.
Maya mı?
Evet.
Ay kuru maya mı yaş maya mı?
<laughs>
Ay çok tatlı. Tokasına bak.
Evet. O benim kızım.
Maya.
<laughs>
Kızım. Hadi şöhret oldun Maya. Ay ben Maya ile geçiyorum içeri vallahi.
Tamam, buyurun.
Ay çok tatlı iş, buyurayım.
Merhaba, ben Deniz Nigar Akbaba. Aslında Nigar Akbaba kimliğimde ama bütün arkadaşlarım beni Deniz diyebilir. 41 yaşındayım ben. Muhasebeciyim ama şu anda çalışmıyorum. Bu da Maya. Maya da 8 yaşında. Maya bütün bir hayatı boyunca hep benimleydi. Nereye gidersen benimle birlikte gelir. Onu hiç ayırmıyorum. Aslında ben gerçekten birazcık sıra dışı bir kadınım. Yani şöyle işte dövmeleri seviyorum, işte boynumda var, kollarımda, bacaklarımda, sırtımda. Aslında toplamda 11 tane dövmem var. Benim menüm çok iddialı. Bugün 2021 artık senenin son günü ve ben 2021'i inşallah bu 15.000 lirayı alıp kapatmayı düşünüyorum.
Aman Allah'ım, Maya kaç yaşında?
Maya 8 yaşında.
Ay canım yerim.
8 yıldır benimle. 3 aylıkken aldım ben onu.
Ne güzel. Ben de 3 aylıkken almıştım Leon.
Öyle mi?
Leon'a buradan selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum.
<laughs>
Sabah daha beraber Lina'yı okula götürdük geldik. Lina için sabah hazırlanıyoruz. Başlıyor, beni de götürün, beni de götürün. 5 dakikalık yolda bile illa bir camdan bakacak, bir iz olacak.
Ya. Evet.
Bunlar can dostumuz.
Evet, evet, evet.
Çok tatlısın Tokan'ı.
Böyle sizin için de giyindi.
Yeni yıl kostümü mü o?
Evet, sizin için yeni yıl kostümü giyindik.
Allah'ım ya. Ben farkındaysan seni unuttum, her şeyi unuttum.
Evet.
Şu an Maya'dayım yani.
<laughs> Evet.
Ben bayılıyorum, bayılıyorum bütün hayvanlara, bütün canlılara.
Bakalım onları. Bakalım onları.
Aa, Gürbüz.
Oo. <laughs>
Aa! Resmen sana bak, hayvan daha beni tanımıyor etmiyor. Geldi benim kucağıma, sana avlıyor. Ne yaptın?
Sevgi gösterisi Zuhal Hanım.
Bana hiç sevgi gibi gelmedi bu. Bu hiç sevgi değil o.
Eyvah!
Ah! Ah ah, dur dur. Bak Gürbüz.
Tamam, hadi susalım artık.
Köpecik bile anlıyor.
<laughs> Tamam aşkım.
Evet peki Denizciğim, kimle yaşıyorsun? Burası neresi? Kimin evi?
Aslında ben de bu sitede oturuyorum Zuhal Hanım.
Evet çok güzel bir siteymiş bu arada. Bu arada 22.
Evet.
katta. Ay be dumanı!
Evet. <laughs>
22. katındayız, yine manzara yıkılıyor.
Evet. Ben de burada oturuyorum. Burası Duygu diye bir arkadaşımın evi. Çünkü benim evim Amerikan mutfaktı. O yüzden çok hani rahat edemeyiz diye.
Ha, açık mutfakta olmaz diye.
Evet. O yüzden arkadaşımdan rica ettim.
Doğru doğru, iyi yapmışsın.
O yüzden onun evinde yarışacağım.
İyi düşünmüşsün. Peki spor yaptığını biliyorum. Sağlıklı beslendiğini biliyorum.
Evet.
Ne iş yapıyor Deniz? Hayatını nasıl idame ettiriyorsun?
Tabii. Ben normalde Muhasebeciyim ama bu pandemiden ötürü 8 aydır falan çalışmıyorum maalesef ki. O yüzden 8 aydır evdeyim. Tabii iş arayışlarım var ama hani birazcık durumlar inşallah.
Ay inşallah bulursun. İnşallah, inşallah.
Onun dışında da işte bütün günüm sporla geçiyor açıkçası. Hani yok, sitenin spor salonu var burada.
Aa, evde mi çalışıyorsun? Salona mı gidiyorsun? Aa ne güzel, kompleksi var.
Evet, evet.
Süper, süper.
Orada işte sabah kardiyoları, sonra tekrar akşam tekrar.
Ama sabah kardiyo, akşam crossfit, arada bir aletli pilates, şuydu buydu, kaslar, maslar, protein tozları derken hayat böyle geçiyor yani.
<chuckles> Evet. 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 Geçiyor. Evet.
Ama yaşını sormayacağım ama gerçekten de yani ben kaslı kadın yani hoşuma gidiyor açıkçası.
Evet. Teşekkür ederim. <chuckles>
Yani kaslı bir kadın bence örnek teşkil etmeli. Şu kol kaslarına baksanıza.
Evet.
Yani derler ya aman kadın da şey olur mu canım, bak sporcu olduğun zaman bu kaslara sahip olabilirsin ama emek lazım.
Evet.
Bir de bize bugün yemek lazım.
Tabii, tabii ki. Bir de yemek lazım, evet.
Ve de güzel yemekler lazım ki yeni yıla şöyle güzel bir giriş yapalım.
Evet. Evet.
Sen de bir 15.000 TL'yi al, ihtiyacın da var çünkü.
İnşallah.
Peki neler pişireceksin? Hem yeni yıl menüsü hem Deniz'in menüsü gelsin bakalım.
Tamam, hemen sayıyorum. Patates çorbasıyla başlayacağız.
Evet.
Arkasından ara sıcaklarda birişka diye bir Rus böreği var. Onu ben kendim mayalayıp açacağım.
Ha bu açık börek mi?
Ağzı açık da deniliyor aslında bizim buralarda.
Ağzı açık gibi değil mi? Evet ağzı biliyorum hatırlıyorum ben onu.
Evet.
Evet.
Ondan var, içi kıymalı onun da.
Güzel. Elinde mi açacağım böreği?
Evet, onu ben kendim mayalayıp açacağım yani.
Oo börek açacak ha.
Evet.
Bak sporcu sporcu ama ha, bakmayın o kaslara.
Evet. Evet.
El emaratlığımız da var yani, el hüneri.
Evet.
Evet.
Yanına da enginar kalbi var.
Güzel bir sebze attırdın ortaya.
Bir zeytinyağlı olsun dedim.
Güzel.
Yanına da havuçlu tahinli bir meze yapacağım.
Aa güzel.
Evet.
Böyle tarator gibi herhalde.
Evet, evet, evet.
Süper bak, iki sebzemiz bir böreğimiz, dengeli bir ara yemek. Üç çeşidi var.
Evet. Evet.
<laughs> Evet geçelim ana yemeğe.
<chuckles> Evet, bugün üç çeşit. Şimdi hiçbir arkadaşım bugün tabii yılbaşı olduğu için hiç kimse hindi yapmadı. Bugün ben hindi yapıyorum.
Aa doğru.
Evet.
Hindi geçen hafta hindi yemiştik ama bu hafta yeni yıl haftası.
Evet, bu hafta yeni yıl haftası.
Hindi yiyeceğiz yeni yıl haftası olduğu için ve bugüne özel bir hindi pişirecek.
Evet. Evet, hindi pişireceğim.
Yeni yıl hindisi pişireceksin fırında.
Fırında hindi tandır yapacağım.
Küçük bir hindi al. Geçen hafta bizim Mesut böyle hindi aldı.
<chuckles>
Hindi kendisi gitti şeye fırına zaten.
Yok. Ben onları biraz parçalattırdım. Yani kemiksiz, aslında kemikli daha şık olabilirdi belki ama hani biraz kemiksiz yaptırmak istedim.
Sen ısmarladın, marketine parçalattırdın.
Evet, evet.
Gidip alacaksın birazdan da.
Evet, evet, gidip alacağım.
Yanında ne var? Bir pilav ister.
Yanında da kestaneli, kuş üzümlü bir bulgur pilavı var.
Tamam yani hindinin de pilavı odur zaten.
Evet, evet.
Vay be, pilavla hiç beklemezdim senden ha.
<chuckles> Evet, bugün böyle bir şaşırtayım arkadaşlarımı dedim ben.
Vallahi. Hadi bir şaşırt bizi. Şaşırt, tatlıyı da yapıştır arkasına.
Şimdi aslında tatlıyı söylemeden önce şöyle bir şey itiraf etmem lazım size aslında benim.
Et.
Şimdi ben tabii bu birkaç yıl öncesinden bahsediyorum ben. Aslında benim bir pastacılık geçmişim var.
Ne diyorsun ya?
Evet. <chuckles> Evet, ben bunu söylerim.
İnanmam. Seni pastayla bağdaştıramıyorum. Aynı cümle içerisinde bile tuhaf.
Evet Zuhal Hanım. <chuckles> Evet.
Nasıl yani? Nereden kaynaklı?
Yani şöyle, daha önce aslında ben bir pastanede çalıştım. Pasta süsleme bölümünde çalıştım.
Ha.
Ama tabii eğitimim de var, sertifikam da var bu arada.
Bak hiç söylemiyorsun.
<chuckles>
Sen az değilsin. Ne sakladın bunca yıldır bunca gündür bu hazineyi yahu?
Evet Zuhal Hanım.
Pastacı varmış karşımız. Ama yiyor musun sen?
Yani yok, yemiyorum. Ben sadece yapıyorum Zuhal Hanım.
Ama ne güzel, çok güzel.
<chuckles>
Sen de yarı profesyonel sayılırsın aslında.
Yani evet, pasta konusunda evet.
O zaman sen bize pasta bir şey yapacaksın tatlı.
Şöyle yapacağım, ben pavlova yapacağım size.
Ne? Aa, Pavlova'yı biliyorum.
Evet.
Benim yanımda daha evvel bir çalışanım vardı. Rusya'da uzun yıllar yaşamış. Anna Pavlova'dan alır o ismini.
Evet, evet. Bir hikayesi var.
Balerin, o tatlı. Beze tatlısı değil mi o? Beyaz böyle.
Evet, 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 evet.
Ay, Pavlova yapacaksın.
Ya biraz onun tabii Zuhal Hanım, siz de biliyorsunuz ki pişirmesi birazcık zor. Yani 2 saat gibi bir sürede pişmesi gerekiyor onun.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Sonra biraz fırında beklemesi gerekiyor.
Tabii o kıvamı alması lazım.
Biraz meşakkatli aslında, malzeme olarak az ama meşakkatli bir tatlı.
Evet, krema mrema ama doğru söylüyorsun.
Evet, evet.
Ama yapacaksın sen.
Tabii, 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 tabii ki.
Salata var mı bu arada?
Salata da var, özür dilerim onu unuttum söylemeyi.
Söyle.
Salata da Meksika fasulyesi salatası.
Abo!
Evet, salatayı da öyle yapalım dedik.
Öyle yapalım dedin.
Meksika fasulyesi olsun dedik yanına da.
Peki. Vallahi sana hülü. Sen mayayı bana ver, markete git.
<chuckles> Tamam, olur, tamam.
Biz onunla azıcık oynayalım.
Tabii ki de, buyurun.
Gel kuzum. Gel, gel tatlışım. Oo, oo, sabah Leon'un kokusu var daha üzerimde. Aldın mı benim yakışıklı oğlumun kokusunu? Bak sana bakıyor dik dik ha. Vallahi dik dik sana bakıyor. Bak. Aa, yok kızım yok, gel kızım gel.
Ben markete gidiyorum Zuhal Hanım.
Gel kızım gel.
Menüyü çok beğenmedim. Tatlısını beğendim. Yapabilirse puan alır. Patates çorbasının neresini beğeneyim ben şimdi bu yılbaşı menüsünde? Hindi tandır keza alacak, fırında pişirecek. Hiçbir riski yok. Hazır önümüze koyacak. Yani beğendiğim tek şey tatlı olur, onu da yapabilirse.
Yılbaşı akşamı menüsünü olarak bunu görmek istemezdim. Yılbaşına böyle bu menüyle girmeyi hiç istemezdim. Keşke biraz daha uğraşsaydı, daha güzel bir yemekler çıkarsaydı önümüze. 2022'ye gireceğiz ve girerken de konservelerle giriyoruz. Umarım bütün senemiz böyle hazır yemeklerle, konservelerle geçmez umarım.
Şimdi evet, menüyü aslında çok kolay bulmadım. Yani Deniz Hanım'ın yapabileceğini düşünmüyorum. Evet, zor bir menü seçmiş. Özellikle pasta yani beni şoka uğrattı. Herkes bu pastayı kolay bulabilir ama onu asla beceremez. Asla, asla, yani imkansız.
Yılbaşı günü akşamına yakışan burada bir tek hindi tandır var. Onu da yapamayacak zaten. Onun dışındaki her şey konserve seçilmiş. Pavlova falan hepsi yapamaz yani onların hiçbirini. Diğerleri de hep konserve.